Merhabalar, ben Uğur Şerif Peker. Subay Gözüyle YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun süren bir yayın arasından sonra yepyeni konular ve konuklarla sizlerle beraber olacağız. Çalışmalarımızı yeni projelere yönlendirdiğimiz bu yayın arası dönemimizde bizleri merak eden, arayıp soran, telefon veya başka yollarla iletişime geçerek yayınlarımızı beklediğini belirten bütün takipçilerimize sonsuz şükran ve saygılarımızı sunuyoruz. Her zaman ifade etmeye çalıştığımız gibi doğru bilgiyi alan uzmanlarından hiçbir etki altında kalmadan doğru olarak sizlere aktarma düşüncemiz hala daha da güçlü olarak devam etmektedir. Sizlerin yorum ve önerileri bizlerin için en büyük katkı olacaktır. Önümüzdeki dönemde konuları, diplomasiyi, askerliği, teknolojiyi, yaşamı subay gözüyle yaşanmışlıkları ve sadeliğiyle beraber sizlere sunmaya çalışmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeyi ve tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Bu hafta uzun bir aradan sonra son zamanlarda basında ve çeşitli alanlarda konuşulan manda konusuna değineceğiz. Dilimize Fransızcadan geçen manda, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı az gelişmiş kabul edilen ülkeleri kendi kendilerini yönetecek bir düzeye eriştirip bağımsızlığa kavuşturuncaya kadar Milletler Cemiyeti adına yönetmek için bazı büyük devletlere verilen yetki olarak tanımlanmaktadır. Geleneksel sömürgeciliği tasfiye etmek amacıyla yapılan bu proje ilk başlarda bu şekilde düşünülmüş olmasına rağmen uygulamada geleneksel sömürgeciliğe benzer sonuçlar doğurmuştur. Fransızca manda sözcüğünün kelime anlamı yetki ve görev demektir. Şimdi uluslararası alanda, uluslararası mecrada mandaya şöyle bir bakalım. Ne demektir bu yetki, görev? Ne demektir bu kendini yönetemeyen ülkeler? Güney Afrikalı General Smuts, savaşın sonunda Aralık 1918'de bir kitapçık yayınlar. Bu kitapta savaştan yenilmiş olarak çıkan devletlerden ayrılacak ülkelerin kendi kendilerini idare edebilecek duruma gelinceye kadar yenmiş devletler tarafından yönetilmesinin uygun olacağı ifade ediliyordu. Ayrıca Smuts, yenilen devletlerden ayrılarak Pasifik ve Afrika ülkelerinde yaşayan ulusların uygar olmadıklarını ve o nedenle de kendi kendilerinin kaderlerini belirleyemeyeceklerini de vurguluyordu.
Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkan ittifak devletlerinin ağır anlaşmalarla ülke ve topraklarının bölünerek paylaşılacağı da malum hepimiz tarafından bilinen bir gerçektir. Savaşın galibi olan itilaf devletleri bu paylaşımı ülkelerinin çıkarlarına uygun ve anlaşmazlık çıkmadan çözebilmek için 18 Ocak 1919'da Paris Barış Konferansı'nı toplamışlardır. Konferansa hakim olan Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Japonya ve İtalya yapılacak bütün anlaşmalar ve alınan kararlarda öncelikli olarak söz sahibiydiler. Özellikle konferansa tek bir amaç için katılan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson, yapılacak anlaşmaların Wilson ilkelerine uygun yapılması için Milletler Cemiyeti kurulmasını istiyordu. Bu Wilson prensipleri ve Wilson ilkeleri hala bir takım mecralarda geçerliliğini, etkisini korumakta olup önümüzdeki videolarımızdan bir tanesinde ana konusunu teşkil edecektir. Fiili sömürgecilik döneminin sona erdiğini bilen Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri Osmanlı İmparatorluğu ile Almanya'dan alacakları toprakları manda yönetimi altına sokmanın uygun olacağını düşünüyorlardı. Dünyaya yeni bir düzen vermek isteyen itilaf devletleri dünyada barış sağlayabilmek için Milletler Cemiyeti adıyla bir örgüt kurmayı da kararlaştırmışlardı. Manda kavramı ilk kez 1919'da toplanan Paris Barış Konferansı'nda bu şekilde gündeme geldi ve bu husus 28 Haziran 1918 tarihinde imzalanan Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam Sözleşmesi'nin 22. maddesinde resmen tanımlanmış oldu. Manda projesinin temelinde Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen Osmanlı Devleti ve Almanya'dan ayrılan ve Avrupa dışında kalan bölgelerin yönetimi sorunu yatıyordu. Dünya kamuoyunda sömürgeciliğe duyulan tepki nedeniyle bu ülkelerin doğrudan doğruya galip devletler arasında paylaşılması uygun görülmedi. Ayrıca Barış Konferansı'nda etkili olan Amerika Birleşik Devletleri sömürgeci sistemin genişlemesine de karşıydı. Bu meyanda Milletler Cemiyeti A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı olmak üzere 3 grup manda şekli belirledi. A sınıfı mandalar Osmanlı Devleti'nden ayrılan Arap ülkeleriydi. Irak ve Filistin mandası o zamanki Büyük Britanya'ya, Suriye mandası Fransa'ya verildi. 1923'te Ürdün ötesi Transjordanian mandası Filistin'den ayrıldı. Irak mandası 7 ay sürdükten sonra 23 Ağustos 1923'te bağımsız Irak Krallığı'nın ilan edilmesiyle sona erdi. Suriye'de ise manda yönetimi 1944'e, Filistin'de ise 1948'e kadar sürdü.
B sınıfı mandalar Almanya'nın Afrika'daki eski sömürgeleriydi. Bunlardan Tanganyika Büyük Britanya'ya, Ruanda Urundi yani Ruanda, şimdiki Ruanda dediğimiz ülke Belçika'ya verildi. Kamerun ve Togoland ise yine Britanya ve Fransa arasında ikiye bölündü. C sınıfı mandalar ise demin bahsettiğimiz Okyanusya'daki büyük adalar ve Güneybatı Afrika yani şu andaki Namibya topraklarının olduğu bölgelerde kuruldu. Şimdi Osmanlı Devleti'nin içerisindeki manda konusuna birazcık değinecek olursak, mandacı görüşleri şöyle özetleyebiliriz. Savaştan yenik ve güçsüz çıkan Osmanlı Devleti'nin İngiliz ve Amerikan müzahereti konusu 1918 Kasım ayından itibaren yoğun olarak tartışıldı. 1919 Mayıs veya Haziran'dan itibaren manda sözcüğü popülerlik kazandı. Eylül 1919'dan sonra da konu tamamen gündemden düştü. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün korunması ve ekonomik kalkınmasını sağlaması için Amerikan yardımı düşüncesi savaştan sonra Türk aydınlarının önemli bir bölümünce desteklendi. Bu görüş özellikle feshedilen İttihat ve Terakki Partisi'ne yakın milliyetçi ve reformist kanatta taraftar buldu. Halideedip, Rauf Bey, Kara Vasıf, daha sonra Abalıoğlu soyadını alan Yunus Nadi gibi milli mücadelenin düşünsel ve örgütsel liderleri arasında yer alacak olan bu kişiler İngiliz ve Fransız emperyal emellerine karşı Amerikan yandaşı bir tutumu benimsediler. Kasım-Aralık 1918 tarihinde Mustafa Kemal'in başyazarı olduğu Minber gazetesi de Amerikan müzaheretini savunanlar arasındaydı. Halideedip bu bütün eski ve yeni Türkiye hudutlarına şamil olmak üzere muvakkat yani geçici bir Amerikan mandasının ehveni şer görüyoruz derken bunun gerekçelerini şöyle açıklıyordu. Milletin refah ve gelişimini temin etmek, halkı, köyleri, sıhhati ve zihniyetleriyle asri bir halk haline koyabilecek bir hükümet nazarisinde ve tatbikatına ihtiyacımız var. Bunda lazım gelen para, ihtisas ve kudrete maalesef sahip değiliz. Filipin gibi vahşi bir memleketi bugün kendi kendini idareye kudretli asri bir makine haline koyan Amerika bu hususta çok işimize geliyor demiştir. 15-20 sene zahmet çektikten sonra yeni bir Türkiye ve her ferdi tahsili, zihniyetiyle hakiki istiklali kafasında ve cebinde taşıyan bir Türkiye'yi ancak yeni dünyanın kabiliyeti vücuda getirebilir. Harici rekabetleri ve kuvvetleri memleketimizden def edebilecek bir yardımcıya ihtiyacımız var. Bunu ancak Avrupa dışında ve Avrupa'dan kuvvetli bir elde bulabiliriz.
Yine aynı şekilde Vasıf Bey Sivas Kongresi'ndeki konuşmasında, ki buna daha sonra değineceğiz, mandanın isminden korkmayalım efendiler, İsterseniz buna müzaheret diyelim. Büyük bir harpten mağlup çıktık. Bütün memleket perişan vaziyettedir. 500 milyon lira borcumuz var. Bunu ne ile nasıl ödeyeceğiz? Gelirimiz bu borcun faizine bile yetmez. Tamamıyla müstakil yaşamaya mali vaziyetimiz müsait değildir. Şimdi istiklalimizi kurtarsak bile olduğumuz yerde sayarak bir adım ilerleyemez ve günün birinde bizden kuvvetli olanların hükmü altına girmeye ister istemez mecbur oluruz. İşte bu sebepten dolayı İngiltere'yi kendimize ebedi düşman ve Amerika'yı şerrin ehveni saymalıyız diyordu. Bu şekilde İngiltere, Fransa, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, hatta Japonya gibi bir büyük devletin mandası altında yaşamayı isteyenler vardı. Ancak bunlar arasında İngiliz ve Amerikan mandacılığını savunanlar en kalabalık ve en etkin grupları oluşturuyor ve bunların da sesi oldukça gür çıkıyordu. Şimdi bu çerçevede İngiliz mandacılığı konusunda birkaç kelime edelim. Padişah 24 Kasım 1918'de Daily Mail muhabiriyle yaptığı bir söyleşide İngiltere'ye duyduğu hayranlık ve sevgiyi babasından miras alarak aldığını, eski dostluğu yenileyip güçlendirmek için elinden geleni yapacağını, imparatorluğun kurtuluş umudunu Allah'tan sonra İngiltere'ye bağlılıkta gördüğünü belirtmişti. Saray ve çevresinin düşüncelerini yansıtan Alemdar ve Sabah gazetesi İngiliz himayesinden söz ediyordu. Örneğin Refi Cevat denilen yazar, bizim yaşamamız için mutlaka bir yol izlememiz gerekiyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu yol bizi İngiltere politikasına ulaştıracak bir yol olmalıdır diyordu. Mantıksız politikaların sona erdiğini de belirten Refi Cevat, Osmanlı Devleti'nin İngiltere ile işbirliği ettiği sürece sürekli kazandığı mesajını da veriyordu. Adım adım Osmanlı toprakları İtilaf devletlerince işgal altına alınırken bu zevat hala bugün hepimizin çok iyi bilmesi gerekir ki İngiltere ve müttefikleri bize düşman değildir diyebiliyorlar. Türklerin kendi güçleriyle adam olmalarına imkan yok. Yatağımıza serilmeden önce bir kere daha İngiltere'ye elini uzatması gerekir diye gazetelerinde yazılar yazıyorlardı. 22 Mayıs 1919'da toplanan Saltanat Şurası'nda Hürriyet ve İtilaf Partisi temsilcisi kadim dostlardan birinin dostluğunu elde etmek için ülkenin kurtulacağından söz ederken bu dostun en kötü zamanlarda bile ulusal duygularımızı, onurumuzu rencide etmeyen İngiltere olduğunu yine aynı şekilde ifade ediyordu. İfade eden şahıs da deminden beri konuştuğumuz Refi Cevat'tı. İngiliz yanlıları ilk zamanlar İngiliz mandacılığı yerine İngiliz dostluğundan, İngiliz yardımından söz ederek insanları ürkütmek istememesine karşılık başta Osmanlı Padişahı olmak üzere saray ve çevresi, Hürriyet ve İtilaf Partisi mensupları İngiliz mandacılığını savunuyorlardı. Oysa İngiliz Başbakanı Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetimi konusunda İtilaf devletlerinin sorumlulukları olan yandaşlarla yaptığı toplantıda Türkler yüzyıllardır Avrupa'dadırlar. Hep bir bela, bir baskı ögesi, bir karışıklık kaynağı ola gelmişlerdir. Türk hiçbir zaman Avrupa'da olamamış, Avrupa uygarlığını içine sindirememiş ve sürekli savaş nedeni olmuştur diyerek Türklerin tarih sahnesinden silinmesini istiyordu. Bir yandan devlet yönetiminde bulunanların çabası, öte yandan Said Molla'nın öncülüğünde kurulan İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin çalışmaları sonucu İngiliz himayeciliği düşüncesi giderek güçlendi. Zira İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin kurucularından ve önde gelen kişilerinden Said Molla, tüm belediye başkanlarına gönderdiği bir yazıda vilayet ahalisinin hemen İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne katıldıklarını ve İngiliz müzaharete talep ettiklerini belirtmelerini istedi. Bu isteğe bazı yöneticiler olumlu cevap verirken bazıları kuşkuyla yaklaştı. İngiliz Muhipleri Cemiyeti hükümetin de desteğini alarak zabıta ve belediye memurlarını kapı kapı dolaştırarak mandacılık konusunda propaganda yaptırdı. Amaçları ileride bu konuda bir halk oyuna başvurulur ise İngiliz mandacılığı yanında yer almalarını sağlamaktı. Saray ve çevresi İngiliz himayeciliği sayesinde panislamizm gerçeğini de ümit ediyorlardı. O nedenle de kendilerine karşı çıkanları ve özellikle bu noktada ulusalcıları Osmanlı halkı arasına nifak tohumları atmakla suçluyor, milli olarak görülen her şeyi düşman sayıyordu. Ancak İngiliz mandacılığı ulusçu düşünceye yenik düşecek ve Osmanlı yönetimiyle birlikte tarihin derinliklerine gömülecekti. İngiliz mandacılığına baktıktan sonra Amerikan mandacılığı konusunda da şunları söyleyebiliriz. Mondros Mütarekesi'nden sonra Osmanlı Devleti'nin artık tek başına varlığını ve bağımsızlığını sürdüremeyeceğini düşünen eski Almanya yanlısı kimi aydınlar, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumak, azınlıkları bahane edilerek büyük devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önlemek, adaletli ve sürekli bir yönetim kurarak ülkenin geliştirilmesine katkıda bulunabilmek, bunun için de yabancı sermayeden ve yabancı uzmandan yararlanabilmek amacıyla Wilson prensiplerine sarıldılar. Çoğunluğunu gazeteci ve hukukçuların oluşturduğu bir kısım aydın 4 Aralık 1918'de Wilson Prensipleri Cemiyeti adı altında bir örgüt kurdular. Cemiyetin kurulmasından sonra kamuoyu oluşturmak için büyük bir kampanya başlattılar. Vakit, Yeni Gün başta olmak üzere birçok gazete de bu konuda onları destekledi.
Wilson Prensleri Cemiyeti başlangıçta Amerikan mandacılığı yerine Amerikan yardımından, Amerikan müzaharetinden söz etti. Fakat daha sonra açıkça Amerikan mandacılığını savundu. Örneğin Ahmet Rauf, son amacın bağımsızlık olmasına karşın bu amacın gerçekleştirilebilmesi için mali, ilmi, sınai ve hatta idari yardımın zorunlu olduğunu belirterek Cemiyeti Akvam'ın kefaleti altında büyük devletlerden birinin Osmanlı topraklarını siyasi ve idari yönden hiçbir bölünmeye izin vermeyecek bir biçimde manda yönetimi altına almasını istedi. Sözü edilen büyük devletin de genç, dinç ve mefkûreperest bir devlet olan Amerika olmasını belirtti. Ahmet Emin Bey ise ülkenin ekonomik ve toplumsal koşullarının çok kötü olması nedeniyle tam bağımsızlık elde edilse bile bunun uzun sürdürülemeyeceğini, Amerikan mandacılığı benimsenmez ise Türk ulusunun her taraftan kendini tehdit eden tehlikeler nedeniyle yalnız bağımsızlığını değil, bütünlüğünü de kaybedebileceğini iddia etmiştir. Az önce de bahsettiğimiz şekilde Halide Edip Adıvar da gelecekte tüm halk kesiminin katılacağı çağdaş, ulusal ve bağımsız güçlü bir devlet olabilmek için Türkiye'yi bir bütün olarak korumanın tüm halkı gelişmekten alıkoyan engelleri kaldırarak ülke halkını ahenk ve sükun içerisinde yaşatmanın zorunlu olduğunu, bunun da doğuda toprak tutkusu olmayan Filipinleri, Küba'yı çağdaş bir yönetime kavuşturan Amerika'nın müzaharetiyle elde edilebileceğini yazdı. Amerikan mandacıları İzmir'in işgalini bırakışmadan sonraki sınırlar içinde kalan toprakların da parçalanacağına somut bir kanıt olarak gösteriyorlardı. Bunlar kurtuluşun bir büyük devletin mandası altına girmekten başka yolu olmadığı tezini işlediler. Anadolu'daki tam bağımsızlıkçıları yanlarına çekebilmek için büyük gayret gösterdiler. Halide Edip başta olmak üzere birçok kişi Amerikan mandasının benimsenmesi için Erzurum'da bulunan Mustafa Kemal Paşa ile iletişime geçtiler. Sivas Kongresi'nde temsilcileri aracılığıyla Amerikan mandacılığını açık açık savundular. Fakat mütareke sınırları içerisindeki toprakları bölünemez bir bütün sayan ve tam bağımsızlıkla çelişen Amerikan mandacılığının benimsenmesi Mustafa Kemal Paşa'nın ince politikasıyla engellendi. Amerikan mandacılığını savunanların büyük bir kesimi İttihat ve Terakki yanlısı kişilerdi. Mondros Mütarekesi sonrasında siyasal iktidarı ele geçiren Hürriyet ve İtilafçılar, İttihatçılara karşı sert bir politika gütmeye başlamışlardı. Osmanlı Devleti'ni Almanya'nın yanında savaşa soktukları için İngiltere ve Fransa İttihatçıları sevmiyordu. Bu nedenle İttihatçılar Amerikan mandacılığını savunarak hayatlarını ve bulundukları konumu korumak istiyorlardı. Amerikan mandacıları Sivas'ta istedikleri başarıyı elde edemedikleri ve Amerika'nın Türkiye'nin tümü veya bir bölümü üzerinde mandacılığı benimsememesi üzerine mandacılık düşüncesini bir yana iterek ulusal tam bağımsızlıkçı düşüncenin yanında yer aldılar. Böylece tam bağımsızlıkçılar ulusal bütünlüğü sağlamada önemli bir engel de aşmış oldular. İngiliz ve Amerikan mandacılığını bu şekilde bahsettikten sonra Erzurum ve Sivas kongrelerinde bu konunun nasıl incelendiğini çok kısa olarak irdeleyip konumuzu bitirelim. Amerikan mandası 1919 Temmuz ayında toplanan Erzurum Kongresi ile aynı yıl 4 Eylül 11 Eylül arasında toplanan Sivas Kongresi'nin en sıcak tartışma konuları oldu. Her iki kongreye katılan milliyetçi delegelerin büyük bir bölümü manda görüşünü hararetle savundular. Mandaya karşı çıkan Mustafa Kemal Paşa bazı delegelerce İngilizci olmakla suçlandı. Sonuçta her iki kongrenin sonuç bildirilerine mandayı açıkça kabul veya reddetmeyen bir ibare kondu. Öyle şöyle dendi. Devlet ve milletimizin dış ve iç istiklali ile vatanımızın tamamiyeti mahfuz kalmak şartıyla milliyet esaslarına riayetkar ve memleketimize karşı istila emeli beslemeyen herhangi bir devletin fenni, sınai, iktisadi muavenetini memnuniyetle karşılarız dendi. Genç bir tıbbiyeli subay olan Hikmet Boran, tıp okulu delegesi olarak katıldığı Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal Paşa'ya hitaben yaptığı konuşmada manda fikrine şiddetle karşı çıkarak "Paşam, murahhası bulunduğum tıbbiyeler beni buraya istiklal davamızı başarmak yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemem. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar her kim olurlarsa olsunlar şiddetle red ve tekbih ederiz. Yani ayıplarız" diyor. Farz-ı mahal manda fikrini siz dahi kabul etseniz siz de reddeder, Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil vatan batırıcısı olarak adlandırır ve telin ederiz. Yani lanetleriz demiştir. Mustafa Kemal Paşa çok yakından tanıdığımız ünlü komedyen ve ünlü radyo sanatçısı Orhan Boran'ın babası olan Tıbbiyeli Hikmet'e şöyle yanıt vermiştir. Arkadaşlar, şu gençliğe bakın. Türk milleti bünyesindeki asil kanın ifadesine dikkat edin. Evlat, müsterih ol. Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolumuz tektir ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm. Kongreler bu şekilde bittikten sonra mandacılık fikri tabii ki İstiklal Savaşımızın kurucuları tarafından artık tamamen rafa kaldırılmış ve kesinlikle ya istiklal ya ölüm felsefesi doğrultusunda İstiklal Savaşımız yönlendirilmiştir. Bütün bunlar olurken mevzu bahis olan Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrının hakkında da yine birkaç kelime söylemekte fayda var.
Savaştan yeni çıkan Osmanlı Devleti'nin içinden çıkan özgürlükçü kesimlerce biraz önce bahsettiğimiz kongrelerde ve o zamanın kamuoyunda çok sesli olarak tartışılırken Paris Konferansı'nda İngiltere, Türkiye ile ilgili herhangi bir yönetsel sorumluluk almayı reddetmiştir. Bunun üzerine 30 Mayıs 1919'da İtilaf Devletleri 1. Boğazlar, 2. Türkiye yani Anadolu bölgesini oluşturan, 3. Ermenistan ve 4. Filistin mandalarını Amerika Birleşik Devletleri'ne öneren tekliflerini Başkan Woodrow Wilson'a iletmişlerdir. Wilson'un konuyu incelemek için görevlendirdiği King Crane Komisyonu Osmanlı topraklarında yaptığı araştırma gezisinden sonra 28 Ağustos 1919'da yayınladığı raporda Amerika Birleşik Devletleri mandası lehine bir görüş bildirmiştir. Ancak tam bu sırada Amerika Birleşik Devletleri Senatosu ile Başkan Wilson arasında şiddetli bir görüş ayrılığı baş göstermiştir. Senato, Paris Barış Anlaşmalarını ve Milletler Cemiyeti Sözleşmesi'ni reddetmiştir. Aynı senenin Eylül-Ekim ayında itibaren Wilson, Amerikan dış politikası üzerindeki kontrolünü tamamen kaybetmiştir. Senato, Wilson'un aktif dünya siyasetini terk ederek yalnızlaşma dönemini başlatmıştır. Wilson, Türkiye ve Filistin mandaları konusunu hiçbir zaman senatoya sunamamıştır. Ermenistan ve Boğazlar mandaları ise bir yıl gecikmeyle 1920 yılında Mayıs ayında senatoya sunulmuştur. Her iki teklifte yani Ermenistan ve Filistin mandaları konusu da senatoda o sene 13'e karşı 52 oyla reddedilmiştir. Böylelikle de manda konusu ortadan kalkmıştır. Şimdi günümüzde çok konuşulduğu için seçtiğimiz bu konu olan manda konusunda yaptığımız bu izahatlar umarım sizlerin bilgilerini tazelemiş, bilmediğiniz konuları ve incelemediğiniz, bilemediğiniz, yanlış duyduğunuz konuları açıklığa kavuşturmuştur. Dolayısıyla manda fikri, mandacılık fikri hiçbir zaman Türkiye'nin lehine olmamıştır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucuları hiçbir zaman manda konusunu desteklememişlerdir. Onların desteklediği tek konu ya istiklal ya ölümdür. Hepinize saygılar sunuyorum. Doğru bilgiyi doğru alan uzmanından ve doğru şekilde almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.